Selamlar. Bugünkü videomuzun konusu ise kafa şekilleri. Kafa şekilleri temel olarak 5 temel bazda değerlendiriyoruz. Bunlardan birincisi yumurta kafa. Genelde kafanın şekli yumurta şekline benzeyen base şeklinde de söyleniyor. Bu tarz kişiler kendilerini toplum içerisinde çok önemserler. Hatta önemsenmeyi de severler. Genelde yürürken neredeyse böyle ayak parmak uçlarına basarak yürürler. Aslında böyle söyleyince daha önce görev yaptığım bir okuldaki bir idareci arkadaş gözümün önüne geldi. Kendilerinden gayet emindirler ama kibir enerjileri de oldukça yüksektir. Bu insanlar ellerine geçirdikleri fırsatları çok iyi değerlendirirler. Dolayısıyla da çıkarcı olduklarını söyleyebiliriz. Sezgileri oldukça güçlüdür ve zihinsel olarak oldukça üretken bir yapıya sahiptirler. Kendilerini bir topluma girdiklerinde önemsetmeye çalışırlar. Eğer girdikleri toplulukta kendilerini önemsiz hissederlerse ya da kendilerine değer verilmezse, kendilerine önemsenmezse bir daha topluluğa gitmezler. Böyle de bir doğaları var. İkinci konudaki kafa şekli büyük kafa dediğimiz, yani kafanın altın oran olarak vücuda göre bir tık daha büyük olduğu kafa şekli. Burada da eğer büyük kafa dediğimizde eğer bir tık büyük vücuttan ancak iki tık büyük olursa bu sefer kişide öğrenme güçlüğüne ilişkin diğer sorunlar ve birçok hastalık ortaya çıkar. O yüzden altın oran olarak kafanın vücuda göre bir tık daha büyük olması gerekmekte. Bu tarz kişiler genelde lider ruhlu kişilerdir ve genelde bunlar aslında iyi bir organizatördür. Yani herhangi bir toplulukta işte sen şunu yap, sen şuraya git, sen şunu al getir, böyle organize işleri yapan kişiler görürseniz bu tarz kişiler büyük kafalı kişilerdir. Ve bu kişiler aslında kendileri bir iş yapmazlar. Bu da diğer önemli bir konu. Yani kendileri hiçbir iş yapmayıp insanları organize eden, yöneten, yönlendiren, belki de aslında bilmiyorum, hani toplumda böyle insanlara da gereksinim olabilir. Çünkü bazen ne yapacağını bilmeyen insanlar olabiliyor veya ne yapılacağını bilinmeyen konular olabiliyor. Örnek bir cemiyet veya bir toplantı olduğunda veya bir taziye evinde bir kişi vefat ettiğinde sürekli başımıza gelen olaylar değil. Özellikle cenaze olayları. O yüzden ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Bu tarz durumlarda bu işi bilen birilerine ihtiyaç olur. Genelde de bu kişiler bu tarz durumlarda ortaya çıkarlar. Yani büyük kafalı dediğimiz kişiler ve insanları yönlendirirler. İşte siz belediye ile görüşün veya siz cenaze işleriyle görüşün, sen şunu yap, sen bunu yap şeklinde. Genelde bunlarda üçgen yüzlüye pek rastlayamayız. Çünkü kafa yapısıyla yüz yapısı birbirine uyumludur. Ondan dolayı üçgen yüz yapısı da genelde ince ve uzun bir yapı olacağı için büyük kafalılarda üçgen yüz görülme olasılığı çok çok düşüktür veya çok az rastlanan bir durumdur diyoruz. Daha sonra üçüncü olarak, yani kafa şekli olarak üçüncü Kişi tepesi takıntılı kafa veya ben kendim takıntılı kafa diyorum. Bunların genelde kafalarının üst tarafı tas şeklinde olur ve saçların üst tarafı dökülmüş olur veya seyrek saçlıdır. Bunlar genelde toplum içinde öyle çok fazla görebileceğimiz tipler değillerdir. Genelde böyle kenarda kıyıda dururlar. Sinsidirler. Çıkarlarını çok iyi kollarlar. Oldukça temkinli bir yapıları vardır. İçe dönük insanlardır ama fırsatını buldukları zaman da bunu en iyi şekilde değerlendirirler. Özellikle seri katillerde veya cinayet işleme eğilimi oldukça yüksek olan tipler genelde bu kafa şekline sahip olan kişilerdir diyebiliriz. Tabii yani bütün bu şekilde herkese de aynı kefenin içerisine koyamayız ama özellik olarak bunlar takıntılı kafa içerisinde yer almaktadır. Bir de genelde aslında bir önceki videoda anlatmak isterdim dar kafa konusu. Yani dar, bol veya geniş konusunda da işlemek gerekirdi aslında belki ama burada kafa şekli olarak işlemek daha mantıklı geldi. Dar kafa dediğimiz toplum içerisinde hani çok dar kafalısın veya şu kişi çok dar kafalı dediğimiz kişiler vardır. Bunların da kafa yapıları böyle yandan özellikle sanki bir taraftan böyle cendereye alınmış gibi baskılı bir şekilde olur. Toplumda çok nadir rastlanır bu tarz kişilere. Bunlar çünkü kendi başlarına karar alıp uygulayamazlar. Bunları yönetecek veya yöneten birileri olması gerekiyor. Özellikle evliliklerinde bunları çekip çevirecek bir kadınla evlenmeleri bunlar açısından son derece yararlı olur. Kendi düşüncelerini açıklamakta zorluk çekerler. Sözcük seçimleri yetersiz kalır. Tümce kurmakta zorlanırlar. Özellikle toplum önünde konuşma konusunda ciddi sıkıntıları vardır. Genelde de zaten pek topluma çıkmazlar. Toplum önünde konuşmazlar. Bunlar da genelde kıyıda köşede kalmayı tercih ederler. Diyelim ki bir örnekle açıklamak gerekirse bir eşya alacak veya diyelim ki cep telefonu alacak. En az 2-3 kişiye sorarlar. Gene kendileri bunu almayı beceremezler. Gene yanlarına birisini alıp bu konuda bilgili olduklarına inandıkları, düşündükleri birisiyle beraber giderler. Cep telefonunu o kişi sayesinde alabilirler. Yoksa gene alamaz. Yani her ne kadar araştırıp öğrenseler de gene kendileri gidip ne bu konuda görüş beyan edebilirler ne de gidip o telefonu alabilirler. Bunlar genelde kendi başlarına da yaşam sürme konusunda ciddi zorluklar çekerler. Ve son olarak bahsedeceğim kafa şekli kare kafa şeklidir. Direkt cepheden baktığınızda kafa böyle küp şeker gibi kare şeklindedir. Bunlar genelde oldukça kararlı tiplerdir. Kendilerine çok güvenirler. Herhangi bir konuda görüş bildireceklerinde veya herhangi bir şey alacaklarında enine boyuna araştırıp ondan sonra karar vermeyi tercih ederler. Oldukça temkinlidirler, tedbirlidirler ve detaycıdırlar. Bunların genelde alınları geniştir. Kare kafa olmasının yanı sıra alınları da geniştir. Çünkü detaylara takılırlar, detayları araştırırlar. Şeytan detaylarda gizlidir. Gerekirse birçok kişinin göremeyeceği birçok şeyi görebilirler. Özellikle bu konuda Müge Anlı'yı örnek olarak verdiğimizde zaten programlarında da Hassasiyetini görebiliriz. Her şeyi böyle detaylıca en ince ayrıntısına kadar araştırma gibi özellikleri vardır.